Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar yanımızda Kadriye de olacak. Öncelikle hoş geldiniz. Kadriye sen de hoş geldin.
Hoş.
Bugün arkadaşlar yeni bir Evo Katana geliyor. Onu inceleyeceğiz. Yeni bir yumruk deseni geliyor ve biliyorsunuz ki Booyah Pass'ın yenilenmesine çok az kaldı. Nisan ayı Booyah Pass'ını inceleyeceğiz. Çok güzel etkinliklerimiz var yine. Bu arada arkadaşlar 20k abone ulaşmamıza da çok az kaldı. Halen daha abone değilseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hızlıca ilk etkinliğimize geçelim. Evet arkadaşlar işte karşınızda yeni Evo Katana. Kadriye nasıl? Şöyle bir animasyonu var.
Wow.
Çok güzel bir Evo Katana geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir tane vardı. Bu da ikincisi oluyor arkadaşlar. Bu daha güzel bence. Şunun bir görünümüne bakar mısınız?
Seko çok güzel.
Bir önceki videoda da bahsetmiştim arkadaşlar ama hazır değildi. Şu anda gördüğünüz gibi hazırlanmış ve artık şekli şemali iyice ortaya çıkmış. Renk değiştiriyor arkadaşlar. Yine iki rengi var. Özellikle animasyonları falan çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi vuruş animasyonu. Ondan sonra yine evet.
Renkleri de çok güzel Seko.
Bir de bitiş animasyonu da var arkadaşlar. Hani bitirme efekti vardı ya, yine o da var arkadaşlar bu katanada. Bakın şöyle de bir tane bitirme efekti var ki çok güzel ya.
Bitirme efekti.
Bakar mısın Kadriye bak. Vuruyor ondan sonra kılıcını böyle siliyor.
Ben bunu yaparım.
Evet çok güzel bir Evo Katana. Özellikle efektleri, animasyonları, vuruş efektleri hepsi çok güzel.
Baştan aşağı
Elde tutuşu da böyle Kadriye. İki renge bürünüyor. Yani elde biraz renk değiştiriyor. Sarı oluyor, mor oluyor.
çok güzel ama Seko.
Ama çok güzel bir Evo Katana. Gerçekten çok beğendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten sol taraf, sizler de sol tarafta görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi nasıl bir etkinliğe gelir? Bir önceki böyle bir etkinliğe gelmişti. Bunun da böyle bir etkinliğe gelmesini bekliyorum arkadaşlar.
Bu da çok güzeldi ama işte Seko.
Yani burada 200 elmaslık bir çevirme oluyor ama bakalım bize inşallah böyle bir etkinliğe gelir. Evet geçelim bir sonraki etkinliğimize. Arkadaşlar çok güzel bir yumruk deseni geliyor yine. Görüyorsunuz elde bu şekilde duruyor. Mavi mavi çok parlak güzel değil mi Kadriye? Benim hoşuma gitti bilmiyorum.
Ben maviye bayılıyorum zaten Seko, çok güzel.
Şöyle güzel. Tabii ki bu etkinliğe gelmeyebilir arkadaşlar ama böyle bir solmuş çarkta ben göstereyim. Bir tane daha solmuş çark var, ona da gelebilir. Diğer solmuş çarkı da geçeceğim arkadaşlar. Bakın hatta etkinliğin arkadaşlar kapağı falan da hazır. Bakın böyle bir kapak hazırlanmış. Yine şöyle bir solmuş çarka ben bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde yani inşallah 9 elmastan başlar.
Muhtemelen buna gelir Seko.
Evet muhtemelen ben de bu etkinliğe geleceğini düşünüyorum. Böyle bir solmuş çarka. Kapağı falan hazır arkadaşlar. Eli kulağında diye düşünüyorum. Evet şimdi geçelim Nisan ayı boya pasına. Nisan ayı boya pasının çarkı böyle olacak arkadaşlar. Yine biliyorsunuz bir haftalık çark geliyor. Çarkta indirimli alabiliyoruz. Çarkı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi Nisan ayı boya pasında neler olacak biraz da onlara bakalım. Evet arkadaşlar şöyle hemen kız kostümüyle başlamış bulunalım. Kadriye nasıl sence kız kostümü?
Seko maskesi ve saçı çok güzel. Üstü de güzel.
Bence ben komple olarak beğendim Kadriye. Değişik bir tarz. Baksana şöyle kombinlenebilir mesela. Bence güzel.
Altı bu kadar güzel de ön tarafı biraz ne bileyim dizimizi sevmedim.
Tabii ki kızlara sormak lazım arkadaşlar. Onların tercihleri önemli. Ben beğendim. Gayet güzel. Nisan ayı boya pas kız kostümü bence güzel. Beğendim. Yine arkadaşlar ekstra 4 ifade katan bir tane şablon veriyor bize böyle. Yine boya pasımızın rozet görünümü de bu şekilde sağ tarafta gördüğünüz gibi. Yine ücretsiz bölümde şöyle bir tane çantamız var. Hadi ücretsiz olmasına rağmen güzel bir çanta.
Yani gibi aynı tarz.
Ama hep aynı tarz geliyor. Aynen, ama işte ücretsiz de bölümde böyle oluyor. Evet, yine avatar bayrağımız var bu şekilde. Yine yine bu şekilde bir tane suda giden aracımızdan var.
Rengi yeter Seko. Rengi çok güzel.
Evet, şöyle bir tane loot sandığımız var Kadriye.
Güzelmiş Seko.
Evet, loot sandığımız gayet iyi.
Ben onu duvar zannettim.
Şöyle bir tane el bombamız var. Şöyle de bir patlama efekti var. Elde tutuşu da böyle.
Çok da böyle şey değil ama güzel Seko.
Ama güzel, fena değil. Şöyle yine bir tane avatar bayrak var ücretsiz bölümde. Yine şöyle bir tane silahımız var G18. Nasıl sence Kadriye?
Silah da güzel Seko.
Bence elde tutuşu falan da gayet güzel. Evet, şöyle ileri gidersek arkadaşlar şöyle bir tane beyzbol sopamız var. 60. seviyede veriyor.
Sade düz ama parlıyor Seko. Yine güzel yani.
Aynen, bence de güzel.
Değil.
Evet, bence de güzel. Yine şöyle bir tane yüz maskesi var ücretsiz bölümde.
Seko maskeyi ben beğendim.
Kadriye bak, bu güzel. Evet, bu güzel. Bir de ücretsiz bölümde Kadriye.
Aynen.
Şöyle bir tane sırt çantamız var. Birinci leveli böyle, ikinci leveli böyle. Birinci levelde bir şeye benzemiyor ama üçüncü leveli gayet güzel bence. Baksana Kadriye, sırtta da güzel duruyor.
Çanta çok güzel.
Evet, eşyaları güzel bu boya pasın ya. Geçenki boya pas da güzeldi bak.
Bir de durmuyor.
Evet, şöyle ileri gidelim. Evet, bence de. Yine ücretsiz bölümde şöyle güzel bir kaykay var. Beleş yani. Beleş olmasına rağmen gayet hoş.
Kaykay da güzel. Oo, duvar da güzel.
Evet ve şöyle bir tane duvarı var ki 90. levelde veriyor ve duvar deseni de gayet hoş. Elde tutuşu da bu şekilde. Şöyle biraz daha ileriye gidersek ve son olarak erkek kostümümüz. Evet, boya pasımızın erkek kostümü de bu şekilde.
Allah için erkek kostümünü hiç beğenmedim ya.
Tabii Kadriye, bu yükseltilebilir halini de görmek lazım. Bu bu şekilde ama şimdi bunu yükselttiğin zaman tabii ki değişiyor. Pantolonu falan cix duruyor ha.
Pantolon güzelmiş aynen. Keşke pantolon bizim kızda olsaydı.
Kombinlenebilir. Kombinlenebilir bence.
Güzel güzel.
Güzel bir tane pantolonu var. Üstü de fena değil. Bilmiyorum yani, kuşanmak lazım.
Seko kombinlemek lazım bence ya.
Kuşanınca evet. Yine arkadaşlar 100 levelden sonra da yine kutucuklar var. Şöyle genel olarak eşyalara bakarsak arkadaşlar, genel olarak da eşyalarımız bu şekilde. İşte şöyle yüz maskemiz var. Önemli önemli sayabileceğimiz. Yine şöyle bir tane kaykayımız var. İşte kız kostümümüz. Ekstra 4 ifade ekleyen işte şeyimiz var. Yine burada loot sandığımız var.
Duvarlar, silahlar.
Şöyle bir tane G18 var kalıcı. Beyzbol sopası, sırt çantası, duvar ve erkek kostümü. Erkek kostümü.
Ben beğendim Seko.
Evet arkadaşlar, yeni bir sonraki sezon boya pasımız bu şekilde. Burada yine 400 elmas diyor da bizde de ilk geldiğinde yine arkadaşlar 400 elmas olur. Yine son olarak çarkı da arkadaşlar bu şekildeydi. Videonun başında da gösterdiğim gibi böyle indirimli bir şekilde alabiliriz. Evet, geçelim bir sonraki etkinliğimize.
Arkadaşlar şimdi gelmesi yüksek ihtimal olan birkaç tane kostüm var. Bu kostümlerin bizim server'a geri dönme ihtimali var bu atölyenin arkadaşlar. Çünkü çok tutuldu. Bu atölye arkadaşlar serverlara düşmeye başladı. Bizim server'a da gelmesini bekliyorum. Tabii ki bunlar arkadaşlar %100 değil ama gelmesini bekliyorum. Bu atölyeyi sen de beğeniyorsun muhtemelen.
Ben de siyah saçlısı vardı Seko.
Aynen, ben de şu özellikle 7+3'ün kırmızı ağızlı çok tutuluyor. Gelirse iyi olur. Yine arkadaşlar kurt adamlar soruluyordu bana da.
Gelirse.
Arkadaşlar kurt adam atölyesinin de yine arkadaşlar şöyle bir etkinliğe bizim server'a gelme ihtimali var. Kurt adam kostümleri çok güzel. İçerisindeki bayan kostümleri de çok güzel.
Geliyor Seko.
Evet arkadaşlar, yani bu etkinliği de yine bekliyorum. Bu kostümler bende yok. Gelirse kaçırmam diye düşünüyorum. Bizde çevirmesi 300 elmas olur. Görüyorsunuz içinde katana da var güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Nasıl, beğendiniz mi? Ben en çok arkadaşlar katanayı beğendim. Gerçekten güzel katana. Booyah pasta fena değil bence. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar devam eden bir çekilişimiz var biliyorsunuz kanalda, onu videonun başında söylemedik, unuttuk. Geçmiş videolardan görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ben yine de çekiliş linkini de arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.